Tamam, yarın görüşürüz o zaman koçum.
Görüşürüz abi. Ben Berrak'la konuşmadan Vedat'ı salma, olur mu?
Tamam canım, sen merak etme. Zaten kanunen yirmi dört saat gözetim altında tutmak zorundayız.
E haydi o zaman içeri geçelim. Ben de imam nikahını kıyıp kalkacağım.
Haydi baba, hadi buyur. Ne, nereye gitti?
Osman Hoca bize imam nikahı kıyacakmış.
İmam nikahı mı? Kal burada, söylerim ben, hiç gerek yok.
Tahir. Resmi nikah kıydık. Bunu da kıyalım gitsin.
Mahkemeye Yiğit için yalan söylüyoruz Nefes. Allah'a bizim için yalan söylemiyoruz. Allah da biliyor, ben de bilirim. Senin rızan yok.
Benim neye rızam yok biliyor musun? Oğluma annelik etmek için bir erkeğe ihtiyacım olmasına rızam yok. Bekar bir kadın olarak ahlakımı kanıtlamak zorunda kalmaya rızam yok. Bana tecavüz eden adamın o tecavüzden olan çocuğumu elimden almasına rızam yok. Mazluma değil, zalime güvenen adalete rızam yok.
Benim var mı? Benim rızam var mı? Sevdiğim kadını teliyle, duayla gelin edemedim lan ben bugün. Bir deftere imza attım, oldu bitti. Kendine Vedat'ın artığı diyen bir kadınla evlendim ben bugün. Sence benim sana rızam var mı?
Yok mu?
O cehennemin izlerini bedeninden silemiyorum. Ama ruhundan silininceye kadar benden sağ rıza mıza yok.
Tamam. Ama ben yine de kıyılsın istiyorum. Bizim için dua edilmesine ihtiyacım var.
Gelin kızımızın şahidine soralım. Kızımız için mehir ne istiyorsunuz?
Ee, güzel soru sordunuz. Ama çalışmadığımız yerden sordunuz hocam. Nefes, ne mehir isteyelim?
Ben hiçbir şey istemiyorum.
Ege mehirsiz olmaz. Gemi istiyoruz.
Ne istiyoruz, ne istiyoruz?
Kumcu adamdan bir teneke kum isteyecek halimiz yok ya Ertuğ'cum. Gemi istiyoruz.
Vallahi billahi. Evet, hayır. Ne diyorsun? Verelim mi gemilerden birini daha?
E alıştık abi. Yakışır. Verelim gitsin.
Ya siz delirdiniz mi? Ne gemisi?
E canım, bir tane bağ meyir etmişlerdi. Bir tane de sağ meyir edecekler. Ne var yani?
Ya siz hepiniz delisiniz.
He, deli yok. Bir akıllı anam.
Yaz hocam yaz.
Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah el azim. Ünal kızı Nefes. Mehmet oğlu Tahir'i eş olarak kabul ettin mi?
Kabul ettim.
Kabul ettin mi?
Kabul ettim.
Kabul ettin mi?
Kabul ettim.
Bismillahi ve ala sünneti Resulullah. Mehmet oğlu Tahir. Ünal kızı Nefes'i eş olarak kabul ettin mi?
Kabul ettim.
Kabul ettin mi?
Kabul ettim.
Kabul ettin mi?
Kabul ettim.
Sizler de şahitlik ettiniz mi?
Ettik.
Ettik.
Ben de sizin nikahınızı kıydım. Ruhları benzerleriyle birleştiren, nikahı helal kılan Allah'a hamdolsun. Ya Rabbim, bu nikahı kabul eyle. Evlatlarımızı bahtiyar eyle. Birbirlerine şifa eyle. Derman eyle. Yar eyle.
Bu yuvayı nifaktan uzak eyle. Zalimlerin zulmünden ırak eyle. Ülfeti ve muhabbeti bol eyle. Birlik ve beraberliği her daim nasip eyle. Ya Rabbim, bu yuvaya iki cihanda da merhamet eyle. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel mürselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.